Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncumuz Engin Akyürek ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Herkes tarafından sevilen oyuncumuz Engin Akyürek dün akşam ödül töreninden güzel görüntülerini paylaştı. Başarılı oyuncumuzun ödül töreninde topladığı yeni fotoları, yepyeni kareleri bir araya toplayıp sizlere sunuyorum. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlemeye, like atıp abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.